Merhaba arkadaşlar, ben Yeri. Bugün arkadaşlar beraber Mal Oyunlar serisine başlıyoruz arkadaşlar. Mal Oyunlar serisi. Mal mal oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Birinci oyunumuz Akıllı Çay Bardağı. Çok mal bir oyun bence. Küçükken çok oynardım ama şimdi iyicene kötüleştiği için oynamıyorum. Açılırsa bir zahmet. Ne tutsak? Çikolata tutalım. Hadi çikolata olsun. En sevdiğim şey. Şöyle kulaklığı düzelt. Heh. Çikolata. Intro'ya geç.
Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
İşte gerizekalı.
Tamam. Hadi başlayalım.
Ve arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Doğum günü kutlayanlara teşekkür ederim. Hemen başlayalım. Tutacağım şey çikolata.
Parayla alınabilir mi?
Evet. Çok yavaş.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Hayır.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Evet. Çikolata lan bu.
Bu şey yenebilir mi?
Da göndermeyin istiyorum. Evet.
Öf, peki bu pişirmeden yenir mi? Hı?
Evet. Diyor ya.
Bu şey sıvı içerir mi?
Hayır.
Pimpon topundan daha mı küçüktür?
Hayır.
Bakkalda satılan bir şey mi?
Evet. Çikolata. Bak duyuyorsan geber.
Koyu renkli bir şey mi bu?
Evet.
Ha dur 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 dur. Peki bu kabuklu bir şey mi?
Hayır. Ne kabuğu la? Çikolatalı kabuk.
Bu şey genellikle yeşil midir?
Ana var değil mi la? Kabuk var değil mi? Ya kabuk o.
Bu kırmızı bir şey mi?
Hayır. Elma diyecektin değil mi şerefsiz?
Bu şey yumuşak bir şey midir?
Hayır. Çıtır çıtır.
Kahverengi bir şey mi bu?
Evet.
Peki düz bir şey mi bu?
Evet. Düz böyle. Yarak gibi.
Bir kereden çok kullanılır mı?
Evet. Ben yerim. Her gün. Her gün değil mi?
Oda sıcaklığında sıvı halde midir?
Hayır. Lan iğrençsin ya.
Peki bu lezzetli bir şey mi?
Tabi lan. Ne sandın?
Bu yapışkan bir şey mi?
Hayır.
Tamam. Şimdi bu şey pişirilir mi onu söyle bana. Pişirilir mi? Ha?
Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Kahvaltı yaptın mı?
Aa, hayır. Evet arkadaşlar, geri döndüm. İkinci şansım var mı? Evet diye hadi. Hadi acıdım hadi. Gene bisküvi dersen gebertirim.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Çin takvimi ejderha yılına girdi.
Oha.
Ve maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa... Yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım bu mu?
Hayır. Geri zekalı.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Tamam mı? Bulamadı. Evet arkadaşlar, mal oyunumuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve eklemeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tam şu alt tarafta olacak. Oradan abone olmayı unutmayın. Yani facecam'ın altında oluyor. Oradan abone ol tuşuna tıklayarak, yani abone ol tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu sırada günler ve bye bye. Bye bye.